Merhabalar gençler. Bu dersimizde fotoelektrik olayı inceleyeceğiz. Yalnız ondan önce bu konu hakkındaki kazanımlara bir bakalım. Evet, bu konu hakkındaki kazanımları incelediğimiz zaman, yani sahip olmanız gereken, öğrenmeniz gereken kazanımları incelediğimiz zaman diyor ki foton kavramını açıklar, fotoelektrik olayını açıklar, olayın hikayesini bilmeniz lazım. Hertz'in çalışmaları üzerine durulur. Einstein'ın fotoelektrik denklemi üzerine durulur. Bu denklemi vereceğiz. Önemli bu. Bununla ilgili matematiksel hesaplamalar da yapacağız. Öğrencilerin simülasyon yardımıyla fotoelektrik olay etki eden değişkenleri gözlemlemeleri ve yorumlamaları sağlanır. Farklı metaller için maksimum kinetik enerji frekans grafiği çizer. Orada zaten grafikleri göreceğiz. Fotonların sahip olduğu maksimum kinetik enerji, durdurma gerilimi ve metalin eşik enerjisi arasındaki matematiksel ilişki açıklanır. Ve matematiksel hesaplamalara gençler burada dikkat edin, gireceğiz. Fotoelektrik olayın günlük hayattaki uygulamalarına örnekler vereceğiz. Bu basit zaten. Bunu göreceksiniz. Daha sonra fotoelektrik olayla ilgili hesaplamalar yapar. Bakın çoğu kazanımda matematiksel işlemlere girilmez deniyordu. Fakat fotoelektrik olayda matematiksel işlemlere gireceğiz. E şimdi öncelik olarak foton kavramından başlayalım. Modern fiziğin önemli çalışma alanlarından biri olan kuantum fiziği, molekülleri, atomları ve atom altı parçacıkların enerjilerini ve bu parçacıkların davranışlarını inceler. Yani kuantum fiziği dediğimiz atom alemindeki fiziktir. Burada klasik fiziğin kuralları geçerli değildir. Oraya geç, geçtiğiniz zaman, yani atom dünyasına geldiğiniz zaman orada geçerli olan fizik kanunları kuantum fiziğidir. Kuantum fiziğinin uğraş alanları içerisinde yer alan pek çok büyüklük belirli değerler alabilir. O yüzden zaten kuantum diyoruz. Kuantum kesikli, parçalı anlamına geliyor. Bu tür büyüklüklere kesikli veya kuantumlu denir. Max Planck bin dokuz yüz yılında ışığın kuanta adını verdiği küçük enerji paketlerinden oluştuğunu ileri sürmüştür. Evet, kuantum fiziğinin kurucusu kimdir derseniz Max Planck'tır. Yani Max Planck'tan başlıyor. Daha sonra bu fikri diğerleri de alarak birçok olayı açıklamakta kullanılıyor. Bu kuanta kendisinden geliyor. Kuantum fiziği, kuanta yani kesikli parçalı anlamına geliyor. Ve diyor ki ışık küçük enerji paketlerinden oluşur diyor. Bu şekilde de ışığın tanecik modelini aslında desteklemiş oluyor. Einstein ışığın foton adını verdiği enerji paketleri halinde ilerlediğini ifade etmiştir. Aslında bunu Planck söylemiş, ener-, küçük enerji paketleri demiş. Kendisi sadece buna bir isim koymuş. Bu küçük enerji paketlerine foton demiş. Einstein ileri sürdüğü fikirler Planck'ın fikirleriyle de uyuşmaktadır. Aslında uyuşmaktadır derken zaten onun fikirlerinden yola çıkmış. Neyse. Bir ışık demetinde enerji taşıyan küçük enerji paketlerine foton denir. Yani ışık şu şekilde küçük enerji paketlerinden oluşuyor. Bu şekilde küçük küçük dalgalar gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde enerji paketlerinden oluşuyor. Bu ışığın tanecik modelini destekleyen bir fikir. Fotonların özellikleri aşağıda verilmiştir. Şimdi foton dediğimiz bu küçük enerji paketleri ışık hızıyla hareket eder. E zaten ışık, ışık olduğu için ışık hızıyla hareket edecek.
Kütleleri ve durgun enerjileri yoktur. Frekans ve dalga boylarına bağlı olarak enerji ve momentuma sahiptir. Soğurulduğunda yok olur. Kütlesi olmamasına rağmen madde ile etkileşime girebilir. Hiçbir sistemde durgun halde bulunamaz. Elektrikçe yüksüz oldukları için elektrik ve manyetik alandan etkilenmez. Einstein'a göre frekansı F olan bir fotonun enerjisi H F şeklindedir. Zaten daha önce de söyledik, aslında bu denklemi ilk defa söyleyen kişi Planck'tır. Çünkü Planck o siyah cisim ışımasını açıklarken bu denklemi ortaya koymuştur. Fotonun frekansı yerine C bölü lambda yazarsanız. Şimdi bu denklem nereden geliyor? onuncu sınıfta biliyorsunuz herhangi bir dalganın hızını nasıl ifade etmiştik? Hız eşittir dalga boyu çarpı frekansı. Buradan frekansı çektiğiniz zaman frekans eşittir hız bölü dalga boyu olur. E burada ışıktan bahsettiğiniz için burada hız yerine ışık hızını yazacaksınız. Işık hızını C ile gösterdiğimiz için o zaman ışığın frekansı C bölü lambda olmuş olur. Getirip buradaki F yerine C bölü lambda yazdığınız zaman o zaman bu denklem H C bölü lambda olmuş olur. Ve bu şekilde de bu denklemi ortaya koymuş oluyoruz. Zaten aslında bu denklem yeni değil. Bunu radyoaktivite konusunda da bu denklemi kullanmıştık zaten. Burada fotonun enerjisini isterseniz joule cinsinden ifade edersiniz, isterseniz de elektrovolt cinsinden ifade edebilirsiniz. Buradaki H dediğimiz Planck sabitidir. Bunu zaten sorularda size verecek. F dediğimiz buradaki fotonun yani ışığın frekansı, lambda dediğimiz dalga boyu, C dediğimiz ise ışık hızıdır. Eğer dalga boyunun birimi angstrom olarak verilirse bir angstrom on üzeri eksi on metre eşitliği kullanılarak metreye dönüştürülebilir. Çünkü biz dalga boyunda dalga uzunluk olduğu için biz S I'da metre birimini kullanıyoruz. Fakat ışığın dalga boyu çok küçük olduğu için bunun yerine angstrom da kullanılabilir. Angstrom bir angstrom on üzeri eksi on metreye eşittir. Buradan dönüşüm yaparak da yine metreye dönüştürerek denklemi kullanabilirsiniz. Bunun sonucunda elde edeceğiniz birim ise joule olur. Çünkü S I birimini kullandığınız zaman yani uzunluk yerine metre kullanırsanız enerji de joule olmuş olur. Bir fotonun enerjisi çok küçük değerlere sahip olduğu için elektron volt cinsinden de ifade edilebilir. Bir elektronun bir voltluk potansiyel fark altında kazanacağı enerjiye elektron volt denir. Bir elektron voltun değeri de bu şekilde. Yine bunu ezbere bilmenize gerek yok. Soruda gerekirse verir zaten. Planck sabitinin birimi elektron volt cinsinden, ışık hızının birimi angstrom cinsinden ifade edilirse şu zaten bir sabit sayı bakın. Çünkü ışık hızı belli bir değerde. H zaten Planck sabiti, o da sabit bir sayı. Bu şekilde olduğu zaman ve bunları elektron volt ve angstrom cinsinden ifade ederseniz bu on iki bin dört yüz elektron volt çarpı angstrom'a eşit olur. Yine bu sayıda sorularda gerekirse size verecek. Bunu da yine ezbere bilmenize gerek yok. Sadece bu birim elektron volt ve angstrom cinsinden, bunu da unutmayalım. E şimdi bu denklemle alakalı bir soru çözelim. Diyor ki dalga boyu üç bin üç yüz angstrom olan mor ışık fotonunun enerjisi kaç jüldür? Enerjiyi biz nasıl hesaplıyorduk? Enerji eşittir H çarpı F. Veyahut da bu denklemi H C bölü lambda olarak da yazabiliriz. Şimdi soruda bize dalga boyunu verdiği için şu denklemi kullanacağız. O zaman H Planck sabiti burada vermiş altı virgül altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. Bunu altmış altı çarpı on üzeri eksi otuz beş olarak yazabilirsiniz. altmış altı çarpı on üzeri eksi otuz beş. Çünkü bu şekilde daha güzel sadeleşecek.
Çarpı C ışık hızı üç çarpı on üzeri sekiz, üç çarpı on üzeri sekiz yazdık. Bölü dalga boyu. Dalga boyunda angstrom cinsinden vermiş. üç bin üç yüz çarpı bunu metreye çevireceğiz. Çünkü sonucu joule cinsinden istiyor. on üzeri eksi on ile çarpacağız. on üzeri eksi on. Evet, bakın şöyle şu otuz üç ile şu altmış altı sadeleşir. Burada iki olur. Daha sonra bu iki ile üçü çarptınız altı olur. Üst tarafta ne var? on üzeri eksi otuz beş var. Çarpı on üzeri sekiz var. Şunu yazdık. Şurada iki tanesi bunun iki tanesini götürecek. on üzeri eksi sekiz olacak. Yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkar. O zaman çarpı on üzeri sekiz olmuş olur o da. Evet, burada tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız. altı çarpı on üzeri eksi on dokuz olur. Çünkü burada on altı, otuz beşten on altı çıkarttınız. on dokuz olacak. O zaman altı çarpı on üzeri eksi on dokuz joule olarak sonucu buluruz. Evet, bir başka sorumuz diyor ki dalga boyu üç bin yüz angstrom olan fotonun enerjisi kaç elektron volttur? Bakın bize H C'yi direkt vermiş. O zaman burada kullanacağımız denklem enerji eşittir H çarpı F veyahut da H C bölü lambdaydı. Burada H C ve lambdayı kullanacağız. Çünkü direkt H C'yi vermiş. Hemen bu ifadeyi yazıyoruz. on iki bin dört yüz bölü dalga boyu. Dalga boyunda angstrom cinsinden vermiş. Bunu direkt angstrom olarak yazacaksınız. Çünkü sonucu elektron volt cinsinden istiyor. Burada zaten angstromlar sadeleşeceği için elektron volt kalır. Yazıyorum o zaman üç bin yüz. Buradan üç bin yüz ile on iki bin dört yüzü sadeleştirdiğiniz zaman dört olur. O zaman bu dört elektron volt olmuş olur. Ve şimdi devam edelim. Bu durumda fotonun enerji denklemi bu şekilde olmuş olur. Az önce o on iki bin dört yüz yerine yazdığınız zaman, yani H C yerine on iki bin dört yüz yazdığınız zaman on iki bin dört yüz elektron volt angstrom bölü lambda olmuş olur. Dalga boyunun birimi angstrom alındığında foton enerjisi elektron volt cinsinden bulunur. Zaten son örneğimizde bu şekilde bulduk. Çünkü burada dalga boyu yerine angstrom yazdığınız zaman, yani dalga boyunun birimi yerine angstrom olarak yazdığınız zaman angstromla şöyle sadeleşir. Geriye zaten elektron volt kalır. Einstein'ın fotonların enerjileriyle ilgili ortaya koyduğu bağıntılara göre bir foton enerjisi frekansıyla doğru, dalga boyuyla ters orantılıdır. Zaten denklemi incelediğiniz zaman onu görüyorsunuz. Enerji eşittir H C bölü lambda. Yani dalga boyu ile enerji ters orantılı, frekansla doğru orantılı. Diğer denklemimiz neydi? H çarpı F'ti. Bu denklemi bu şekilde yazabiliyorduk. Bakın frekansla da enerji doğru orantılı. Aslında bunu zaten elektromanyetik dalgalarda söylemiştik. Orada ışık spektrumunu incelediğiniz zaman dalganın frekansı arttıkça enerjisi de artar demiştik. Yani frekansla enerji doğru orantılıdır. Çünkü frekans dediğiniz aslında titreşim hızı gibi bir şey. Yani birim saniyedeki titreşim. Dolayısıyla titreşim hızı. Frekansın artması demek daha çok titreşecek demek. Daha çok titreşiyorsa o zaman enerjisi daha yüksek anlamına geliyor. Dolayısıyla elektromanyetik dalganın enerjisi frekansıyla doğru orantılı, dalga boyuyla ters orantılı. Yani dalga boyu ne kadar fazlaysa enerjisi o kadar küçük. Yine o ışık spektrumunda bunu söylemiştik. Mesela radyo dalgalarının enerjisi en küçük fakat dalga boyu en büyüktü. Buradan bunu yorumu çıkarttık.
Fotonlar bir enerjiye sahip olduğu gibi momentuma da sahiptir. Einstein bir fotonun momentumunun P enerjisini E F bağlı olarak tanımlamış ve bu şekilde bir denklemle ifade etmiştir. Burada işte E F yerine, yani fotonun enerjisi yerine H C bölü lambda yazdığın zaman bu şekilde e, momentumu hesaplamış olursunuz. Yani fotonun momentumu H Planck sabiti bölü dalga boyu olmuş olur. Bununla alakalı da matematiksel bir işlem gelirse bu denklemde bulursunuz. Ve şimdi geldik asıl konumuz olan fotoelektrik olaya. Şimdi on dokuzuncu yüzyıl sonlarında yapılan çalışmalarda bazı metallerin üzerine düşürülen ışığın metalden elektron yaymasına sebep olduğu gözlemlenmiştir. Bu çalışmaların başında bin sekiz yüz seksen yedi yılında Hertz'in yaptığı çalışma geliyor. Hertz'in oluşturduğu düzenekte aralarında kısa mesafe bulunan küreler bir indüksiyon bobinine bağlanır. Bu deney çok önemli değil gençler. Burayı okuyabilirsiniz. Bizim için önemli olan bunun sonucu. Hertz bu şekildeki bir deney düzeneği tasarlıyor. İşte buradaki kürenin bir tanesi pozitif, diğeri negatifle yükleniyor. Ve bunlar arasında potansiyel fark yüksek dereceye ulaştığı zaman aralarında bir kıvılcım oluşuyor. Bu kıvılcım sonucunda meydana gelen ışık, kıvılcım ışık, elektromanyetik dalga olmuş oluyor. Bu elektromanyetik dalgalar şuradaki sistem üzerinde bir akım oluşturuyor. İşte ilk kez fotoelektrik olay burada gözlemleniyor. Yani buradaki elektromanyetik dalgalar burada kürelerin herhangi birinden elektron koparıyor. O elektronlar diğer küreye geçerek burada da yine bir akım oluşturduğu gözlemlenmiş oluyor. Ve bu ilk kez fotoelektrik olayın gözlemlendiği sistem olmuş oluyor. Bir metal yüzeyine düşürülen ışığın metalden elektron koparması olayına fotoelektrik olay, fotonlar tarafından koparılan elektrona ise fotoelektron denir. Evet, fotoelektrik olay gençler işte budur. Bir metalin üzerine ışın düşürdüğünüz zaman oradan elektron kopartabiliyorsunuz. Bu olaya fotoelektrik olay, kopan o elektronlara ise fotoelektron deniyor. Bir metalin yüzeyine düşürülen her ışık o metalden elektron koparamaz. Gençler artık şimdi burada hikayeyi iyi dinlememiz gerekiyor. Şimdi bir metalin üzerine ışık düşürdüğünüz zaman her ışık o metalden elektron kopartamaz. Elektronların metalden elektron koparabilmesi için sahip olması gereken en küçük enerjiye eşik enerjisi denir. Mesela burada belli metallerin eşik enerjilerini görüyorsunuz. Yani bir ışık bir metalin üzerine düştüğü zaman ondan kesinlikle elektron kopartacak diye bir şey yoktur. Eğer gönderdiğiniz ışığın enerjisi buradan elektron kopartmaya yetecek güçteyse o zaman kopartabiliyor. Peki bu gücü nasıl belirliyorsunuz? Şöyle, her metalin elektronlarının buradaki metale bağlanma enerjileri vardır. Ve bu maddenin cinsine bağlıdır. Bakın önemli bilgilerden bir tanesi bu. Bağlanma enerjisi neye bağlıdır şeklinde soru karşınıza geldiği zaman bağlanma enerjisi, yani buradaki elektronları bu metalin üzerinde tutma, tutan bu değer, bu enerji değeri metalin cinsine bağlıdır. Bakın burada farklı metallerin eşik enerjilerini görüyorsunuz. Yani bağlanma enerjisi sadece ve sadece metalin cinsine bağlıdır. Yorum sorularına dikkat edelim.
Bir fotonun enerjisi ne kadar yüksek olursa olsun bu enerji tek elektrona aktarılır ve elektron metal yüzeyden koparılır. Evet, yine yorum sorularına gençler buraya dikkat bakın. Fotonun enerjisi ne kadar fazla olursa olsun bir foton ancak bir elektron kopartabilir. Diyelim ki siz işte beş elektron voltluk bir foton gönderdiniz. Burada bir elektron vardı, bunu koparttınız. Şimdi siz burada on elektron voltluk bir foton gönderdiğiniz zaman burada iki tane elektron kopartacağınız anlamına gelmiyor. Bir tane foton, unutmayın, bir tane foton bir tane elektronu ancak kopartabilir. E peki burada ne olacak? Burada işte diyelim ki mesela eşik enerjisi, örneğin bunun eşik enerjisi dört elektron volt olsun. Buna daha sonra geleceğiz ayrıntısıyla. Şimdi o zaman sen bu elektrona beş elektron volt aktardın. dördü bunun koparılmasına gitti. Kalan bir elektron voltluk enerjiyle bu kinetik enerji kazanır. Yani bu elektron kinetik enerji kazanır ve hareket eder. Sen buna on elektron volt gönderdiğin zaman dördü bunun koparılmasına gider. Kalan altı elektron voltla buradaki elektron bir kinetik enerji kazanır. Yani gönderdiğin fotonun enerjisinin yüksek olması sadece o elektronun hızını arttırmış olur. Yani kinetik enerjisini arttırmış olur. Yoksa fotonun enerjisi yüksek diye birden fazla elektron kopartacak anlamına gelmiyor. Bunu unutmayalım. Bir foton ancak bir elektron kopartabilir. Çünkü kendisi enerjisinin tamamını elektrona aktarıyor ve kendisi yok oluyor zaten. Fotoelektrik olay ile ilgili pek çok çalışma yapılsa da en başarılı çalışma bin dokuz yüz beş yılında Einstein tarafından yapılmıştır. Zaten bu çalışma sonucunda da Nobel Fizik Ödülü alıyor. Einstein'ın fotoelektrik modeline göre bir fotonun enerjisi E F, bunu unutmayın, bunları çok kullanacağız. E F yani foton enerjisi. Metalin eşik enerjisine de E sıfır veyahut da E bağlama da diyebilirsiniz buna. Büyük ise fotonun enerjisinin eşik enerjisi kadarlık kısmı ile elektron koparılır. Bakın buradaki anlattığımız olay kopartılır. Kalan enerji koparılan elektrona kinetik enerji olarak aktarılır. Böylece foton soğurulmuş, yani kaybolmuş enerjisinin hepsini buradaki elektrona aktarmış olur. Bu durumda bu eşitliği yazabiliriz. İşte bu eşitlik burada Einstein'a Nobel Fizik Ödülünü kazandırmıştır. Ve bu olayın açıklaması tabii ki. Şimdi burada ne anlatıyor? Şimdi gelen fotonun enerjisi E F. E sıfır dediğimiz bağlanma enerjisi. Gelen fotonun enerjisi, enerjisinin bir kısmını bağlanma enerjisine aktardı. Yani oradaki elektronu kopartmak için onu harcadı. Kalan enerjiyle de buradaki elektron bir kinetik enerji kazanmış oldu. Bu denklemi sürekli kullanacağız. Gelen fotonun enerjisi eşittir E sıfır veyahut da E bağlama diyebilirsiniz. Artı enerji kinetik. Bu enerji kinetik dediğimizde buradan kopan elektronun sahip olacağı kinetik enerjidir. Bu elektronlara ne diyorduk? Fotoelektron diyorduk. İki tane örneğimiz var, bunları çözelim. Diyor ki eşik enerjisi beş elektron volt olan bir metalin yüzeyine sekiz elektron volt enerjili fotonlar düşürülüyor. Buna göre koparılan elektronların maksimum kinetik enerjisi kaç elektron volt olur? Şu şekilde bir metal düşünün. Bunun üzerine bu şekilde fotonlar düşürülüyor. Daha sonra buradan elektron kopartılıyor. Şimdi buradaki eşik enerjisi ne kadarmış? beş elektron voltmuş. Gelen foton enerjisi ne kadar? sekiz elektron volt. O zaman bunun beşini koparılmaya ayıracak. Geri kalan üç elektron volt da kinetik enerji harcanacak. O zaman cevabımız üç. Bunu denklemle çözmek isterseniz neydi? Gelen fotonun enerjisi E F, Eşik enerjisi E sıfır demiştik. Artı elektronun sahip olacağı kinetik enerji. Enerji kinetik. Gelen foton enerjisi sekiz elektron volt. Eşik enerjisi beş elektron volt artı enerji kinetik. Buradan da enerji kinetik eşittir üç elektron volt olarak bulursunuz. Bir de gençler şunu da söylemek istiyorum. Önce biz bu eşik enerjisine bağlanma enerjisi diyorduk. Aslında bu daha mantıklı geliyor bana. Yani biraz daha akla yatıcı geliyor. O yüzden bazı zaman bu eşik enerjisi yerine bağlanma enerjisi kelimesini de kullanabilirim. Burada kafanız karışmasın. Yani bağlanma enerjisi, eşik enerjisi aynı anlama geliyor. Önce burada E sıfır yerine E B yazıyorduk. Yani bağlanma enerjisi. Bu daha e, mantıklı, akla daha yatkın oluyordu. Ama fakat kitabınızda eşik enerjisi olarak bunu kullanmış. O yüzden ben genellikle eşik enerjisi olarak kullanacağım. Fakat ara sıra bağlanma enerjisi dersem de kafanız karışmasın. Bir diğer sorumuz, bir metalin yüzeyine iki bin iki yüz angstrom dalga boylu ışık düşürüldüğünde metalden kopan elektronların maksimum kinetik enerjileri altı çarpı on üzeri eksi on dokuz joule oluyor. Buna göre metalin eşik enerjisi kaç jüldür? Şimdi şu şekilde bir metalimiz var. Bunun üzerine foton düşürülüyor. Buradaki eşik enerjisini soruyor bize. Eşik enerjisi, bağlanma enerjisi aynı. Buraya E sıfır yazalım. Eş, eşik enerjisi. Şimdi gelen fotonun dalga boyunu vermiş bize. Dalga boyu iki bin iki yüz angstrommuş. Bana ne lazım burada? Bunun enerjisi lazım. Yani gelen fotonun enerjisi lazım. O zaman hemen enerjisini hesaplayalım. Herhangi bir fotonun enerjisini nasıl hesaplıyorduk? H C bölü lambda veyahut da H F. Fakat burada bize burada dalga boyunu verdiği için H C bölü lambdayı kullanacağız. Daha sonra değerleri yerine yazalım. H Planck sabitimiz altı virgül altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. Bunu altmış altı çarpı on üzeri eksi otuz beş olarak yazabiliriz. Çarpı ışık hızı C yani üç çarpı on üzeri sekiz bölü dalga boyu. Dalga boyumuz da iki bin iki yüz angstrom. Bakın bunu Joule'e döndürmeniz lazım. Çünkü Joule cinsinden sorduğu için Joule'e dönüştüreceksiniz. O yüzden bunu on üzeri eksi on ile çarpıyorum. Niye? Çünkü bir angstrom on üzeri eksi on metre olduğu için. Evet, buradan işlemlere devam edersek bakın şu yirmi iki ile, yani bunu yirmi iki çarpı yüz olarak düşünün. yirmi iki ile altmış altıyı sadeleştirdiniz. Burası üç olur. Buradan üç ile üç çarptık. dokuz çarpı on üzeri eksi otuz beş burada var. Çarpı on üzeri sekiz çarpı yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. on üzeri on olacak. Buradan tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. Buradaki ifade de on sekiz, otuz beşten çıkarttınız eksi on dokuz olur. Yani dokuz çarpı on üzeri eksi on dokuz joule olarak bulduk gelen foton enerjisi. Şimdi denklemimiz neydi? Gelen fotonun enerjisi eşittir eşik enerjisi artı kinetik enerji. Gelen foton enerjisi dokuz çarpı on üzeri eksi on dokuz eşittir. Eşik enerjisi onu arıyoruz zaten E sıfır artı kinetik enerji altı çarpı on üzeri eksi on dokuzmuş. altı çarpı on üzeri eksi on dokuz. Bunu diğer tarafa attınız. Eksi olarak geçti. dokuzdan altıyı çıkarttınız üç. O zaman burada eşik enerjisi üç çarpı on üzeri eksi on dokuz jülmüş.